Orta Doğu eğer sistemini değiştirir de Orta Doğu ülkeleri buradan çıkmak isterse çıkar. Nasıl çıkar? İşte burada Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye modeli çok önemli bir modeldir. Cumhuriyet, demokrasi, hukukun üstünlüğü ve doğru uygulanan bir laiklik sistemi devlette bir devletin ve halkın güvencesidir. Tabii geçtiğimiz yirmi otuz yıl içerisinde Türkiye'de uygulanan Fransız kökenli Jacoben laikliği bahsetmiyorum. Yani başörtülü kızlarımızın tepesinde, ensesinde boza pişiren, İmam Hatipli öğrencilere zulmeden bu uygulama, laiklik uygulamasını ben her zaman zaten söylediğim gibi reddediyoruz. Fakat İngiltere esaslı seküler laiklik dediğimiz bir uygulamayı, e, yani devletin din ve inançlara karşı belli bir mesafede kalması, e, herhangi bir din ve inanç ve mezhepten tarafa göre yani tavır almaması, devletin vatandaşıyla ilişkilerini evrensel hukuk üzerinden e, dizayn etmesi demektir yani bu. Eğer laiklik kelimesini sevmiyorsak sekülerizm kelimesini kullanalım. Ama sonuçta devletin din ve mezheplere karşı belli bir mesafede kalması özelliği ve ilkesi hayati derecede önemlidir. Mustafa Kemal Atatürk ve onun kurmuş olduğu Cumhuriyet İslam dünyası için çok önemli bir rol modeldir. Mükemmel olmayabilir, kusurları olabilir, eksikleri olabilir ama sonuçta bizim için önemli bir rol modeldir.
Her zaman verdim mi?